Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Irmak, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir bitenler videosuyla karşınızdayım. Bu videolarımı sevdiğinizi biliyorum, ilginizi görüyorum ve çok teşekkür ediyorum. Bugün de yine bir sürü ürün birikti. Dedim ki çok daha uzamasın. Video süresi o zaman çok uzuyor. O yüzden bir an önce çekmek istedim. Videoma başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve ben video yüklediğimde bildirim alabilmeniz için zil işaretine basmayı lütfen unutmayın. Çünkü biliyorsunuz ki artık vloglarla da karşınızdayım. Paralel takip edebilmeniz açısından bildirim almanız önemli diye düşünüyorum. Hazırsanız başlıyorum. Yine bir sürü ürün birikti. Biraz böyle kategorize ederek gideyim ki kafanızda çok karışmasın istiyorum. Hask'ın Keratin Protein şampuanını bitirdim arkadaşlar. Bunu çok çok sevdim. Temiz içerikli, cruelty free bir marka. O açıdan avantajı var ve benim gönlümü fetheden markalardan bir tanesi. Bunu zaten saç bakım yağını da çok çok severek kullanıyorum ama maalesef ki artık gratislere galiba gelmeyecekmiş. Son stokları böyle bitiriyorlar. Şampuanın var. Böyle birçok mağazada gördüm. Hem şampuanı hem saç kremi satılıyor ama marka çekiliyorsa eğer yavaş yavaş onların da stoğunu kaybedeceğiz demektir. O yüzden hani bununla devam etmedim ki saçımı alıştırmayayım, sonra yine zamanında doğuda yaşadığım şeyi yaşamayayım diye Love Beauty and Planet markasıyla devam ediyorum. Ama bu sülfatsız, parabensiz çok çok güzel bir şampuan. Saçları yumuşacık yapıyor. Keratin içerikli olduğu için düzleştirici etkisi var. Eğer keratin bakım yaptırdıysanız içinde sülfat olmadığı için aynı zamanda keratin bakımınızın ömrünü de uzatacak bir şampuan. O açıdan avantajlı. İçeriğinde hidrolize protein varmış. Bu sayede diyor kabarmayı engeller. Gerçekten bu etkisine kefil olabilirim. Kabarmayı engelliyor. Asla böyle saçları elektriklendirmiyor. Düzleştirici etkiye yardımcı oluyor ve yumuşatıyor. O açıdan beğendiğim bir şampuan oldu. Bir duş jelinden bahsetmek istiyorum. Bunun size bir başka versiyonunu yayınlamadığım videomda aslında anlatmıştım ama bunu da her seferinde söylüyorum. Kokonatlı ürünler videosu yapmıştım. Onu bir sebepten yayınlamıyorum. Yani içime sinmedi video. O yüzden yayınlamıyorum. Orada da bahsetmiştim. Mara markasının bu Chocolate Coffee olan, yani çikolata kahve içeren versiyonunu bitirdim. Bunun şimdi Hindistan cevizli versiyonunu kullanıyorum. O var ya müthiş. Gerçekten müthiş. Bu da şöyle güzel. Kokusunu beğenmediğim için bir daha bundan almayacağım. Zaten aslında duş jeli de almayı bırakmıştım. Sizlere videoda anlatmak adına aldığım ürünlerdi. Ama bunu sevdim. Bir daha alır mısın derseniz hani böyle indirimli bulursam falan alabilirim. Vücudu kurutmuyor bunlar. Benim öyle çok detaylı bir içerik bilgisi hakimiyetim açıkçası yok. Hani şu içerik şuna sebep oluyor duş jellerinde vesaire diyemem size ama klasik o bildiğimiz ilk akla gelen duş jellerinden farklı olarak vücudumu kurutmadı diyebilirim. Nemlendirici etkili falan diyemem. Duş jellerinin tamamı neredeyse vücudun sebumunu düşürücü etkiye sahip. Ama bunda böyle diğer klasik versiyonlara göre çok fazla kuruma olmadı. Vücudum kabuklanıyor benim bazen bazı duş jellerini kullandığımda. Çıktığımda böyle beyaz beyaz Kabuklanmalar oluyor. Bunlar da olmadı. Kokonatlısını, Hindistan cevizlisini şu anda çok severek kullanıyorum. Gerçekten böyle neredeyse yumuşatıcı etkisi bile var diyebilirim. Tabii ben çıktıktan sonra mutlaka nemlendiricimi sürüyorum banyodan sonra ama mesela bugün sabah duş aldım. Daha henüz vücudumu yağlamadım. Böyle çok işim vardı. Vakit yaratamadım falan. Şu anda mesela cildim öyle kuru gibi değil. Öyle bir güzel etkisi var diyebilirim. Bunu da severek kullandım. Bunu sadece kokusunu sevmedim. Bir tık bana böyle ağır geldi açıkçası. Hani bu markayı alırım, bu duş jelini alırım ama giderim mesela kokonatlısını alırım. Öyle söyleyebilirim. Saçtan devam edelim. Toni&Guy'ın Damage Repair saç onarıcı maskesi arkadaşlar. Çok güzel bir maske. Bunun ben daha önce yanlış hatırlamıyorsam iki kutusunu daha bitirmiştim. Bu böyle dolapta arkalarda kalmış, unutmuşum. Dedim ki bunu da bir kullanayım, bitireyim. Zaten sevdiğim bir üründü. Kefil olduğum bir üründü. Saçları gerçekten yumuşacık yapıyor. Elektriklenmeyi önlüyor ve saçlarınızın parlamasına kesinlikle yardımcı oluyor. Çok güzel bir saç maskesi. Tek dezavantajı fiyatı diyebilirim. Boyutu çünkü küçük olduğu için fiyatına oranla bir tık dezavantajlı bir ürün. Ama hızlı sonuç almak istiyorsanız, eğer saçlarınız yıpranmışsa bu maskeyi çok seversiniz. Ben saçlarımın permadan çıktığı, toparlamaya çalıştığım dönemlerde kullandığım ürünlerden. Eğer böyle bir ürün arıyorsanız bakılabilecek ürünlerden diye düşünüyorum. Temizleyicilerle devam etmek istiyorum. Elimde şöyle deneme boyu olan iki tür temizleyici var. Bunlardan bir tanesi Moos ya da Mousse. Şöyle bir markanın gliserinli ve papatya özlü likit temizleyicisi. Ben bunu bir alışverişim sırasında hediye olarak göndermişlerdi. O zaman kullandım. Benim tanıdığım bir marka değildi. Bu ürünle tanıştım. Temizleyiciliği çok güzel. Sebum dengesini çok güzel sağlıyor. Yaklaşık böyle 5-6 kere falan kullandım yanlış hatırlamıyorsam. Böyle minik minik almanız yeterli oluyor. Bunun tek dezavantajı kokusuydu. Böyle kötü bir kokusu var. İçinde parfüm vesaire de olmadığı için ve papatya özlü dediği için. O koku muhtemelen papatya kokusu diye düşünüyorum. Böyle keskin bir kokusu var. Yani güzel bir kokusu yok. Hatta böyle nasıl söyleyeyim, hafif bir rutubet kokusu gibi bir kokusu var. O açıdan bir dezavantajı var ama temizleyiciliği, sebum dengeleyiciliği gerçekten çok başarılıydı. Aynı alışverişim sırasında La Roche-Posay'nin reçete.com'dan ben alışveriş yapmıştım. O sırada yollamışlardı bunları. La Roche-Posay'nin iki tane krem formdaki temizleyicisini yollamışlar. Bunları deneme fırsatım oldu. Birazcık da araştırdım bu ürünleri ve ilgimi çekti arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi şöyle ürünlerin göstereyim, paketlerin isimlerini doğru okumayabilirim yani. La Roche-Posay'nin Lipikar serisinin Syndet AP Plus ürünü. Bir tanesi de M ifadesi var. M var fazla olarak. İsimleri biraz farklı ama biraz araştırdığımda bunların aynı olduğunu gördüm. Atopik derecede kuruluk yaşayan ciltler için önerilen, hatta bebeklere de önerilen ürünlermiş. Ciltte kuruluk, rahatsızlık, kaşıntı, döküntü gibi şeyler varsa onları yatıştıran, onları dengeleyen, vücudu rahatlatmaya yardımcı temizleyiciler olduğunu gördüm. Bu M de mikrobiyom önleyiciymiş. Cilt sorunlarını rahatlatmaya yönelik temizleyiciler olduğu yazıyordu. O gözle kullandım. Yüzümde de denedim. Yüzümde böyle çok sevmedim açıkçası. Hani birazcık böyle krem formlu ürünler bana temizlemiyormuş gibi geliyor. Ama omuzlarıma denedim. Ben çok fazla yumurta tükettiğim için belli dönemlerde omuzlarımda sivilcelenme artmaya başlıyor ve omuzlarımda kullandım bunları. Bunları da böyle 4-5 kere falan kullanabildim. Az bir miktarda almanız yeterli oluyor zaten. Omuzlarda falan sevdim. Eğer böyle cildinizde kuruluk, kaşıntı, yangın olur ya, böyle bazı ciltlerde kuruluğa bağlı yangınlar olur. O tarz sorunlarınız varsa bakılabilir ürünler diye düşünüyorum. Konuyu dağıtmadan temizleyicilerden ve cilt bakım ürünlerinden devam edeceğim. Bir tane Celenes'in termal misel suyunu bitirdim. Böyle bir kullanımlık şeyi kaldı. Bu videodan sonra kullanırım. O zaman çöpe atarım. Bu termal misel su mavi versiyonu Celenes'in yağlı ve karma ciltler için önerilen versiyonu. Ben bunu severek kullanıyorum. Güzel bir ürün ama gözde kullanılmasını tavsiye etmiyorum. Çünkü gözü bence birazcık yakıyor. Benim gözümde biraz hassasiyet yarattı açıkçası. Bazı misel sular adı misel su olmasına rağmen bence temiz suya yakın hissettirmiyor. Bu temiz hissettiren, ferah ferah hissettiren misel sulardan. Temizleyiciliği güzel. Ben özellikle yüzümü güzel jelle yıkadıktan sonra kenar bölgeleri pamuk yardımıyla misel suyla temizliyorum. Çünkü buraları, özellikle saç diplerini falan makyajdan arındırmak biraz daha zor oluyor. Paraben, alkol ya da mineral yağ içermeyen güzel bir marka bakılabilir. Yine akneye meyilli veya yağlı ciltler için önerilebilecek en güzel kremlerden bir tanesi. Kesip dibini sıyırdım ben bunun. Bunu her fırsatta söylüyorum. La Roche-Posay'nin Effaclar serisinin Duo kremi. En sevdiğim nemlendirici. Bazen nemlendiriciliği gündüz vakti yeterli olmayabiliyor. Üstüne ekstra nemlendirici sürmenize ya da tekrarlamanıza, yenilemenize gerek duyabiliyorsunuz. Sivilcelenme çok fazla yaşıyorsanız rutininize doktorunuza mutlaka danışarak sokabileceğiniz bir ürün. Zaten dermatologların falan da bugün hani bir cilt doktoruna gitseniz de ihtiyacınıza göre önerilen ürünlerden bunlar. Ama bence doktorunuza danışarak kullanın. Gerçekten cildin sebumunu çok güzel dengeliyor. Ben böyle küçük ve biraz yüksek fiyatlı bir ürün olduğu için çok gönül rahatlığıyla kullanamıyorum ama zaman zaman böyle bahsettiğim o sırtımdaki sivilcelenmeler böyle çok rahatsız etmeye başladığında omuzlarıma bunu kullanıyorum. Gerçekten Akneleri çok rahatlatan bir ürün. Hemen yine akne demişken bir üründen daha bahsedeceğim. Revolution'ın Salamin Salisilik Asit gece bakım suyunu ya da ne denir buna? Sivilce kurutucu losyonunu, leke kurutucu losyonunu bitirdim. Sivilcelerle mücadele ediyorsanız, ağrılı aknelerle mücadele ediyorsanız bence kesinlikle bakmanız gereken bir ürün. Çok çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Bunu böyle anlatırlarken şey diye anlatıyorlar. Akşam sürüyorum, sabah sivilcem kuruyor falan. Bazı sivilceler gerçekten öyle. Eğer böyle çok yoğun değilse, çıkmaya yeni başladıysa ertesi güne kurutma ihtimali, yani söndürme, kurutma demeyeyim de söndürme ihtimali var, oluyor. Bunu yaşadığım benim de oldu. Ama böyle yoğun akneler, mesela benim şu anda şuralarımda var. Bunlar böyle 3-4 gün önce çıktı yine. Bazen dayanamayıp sıkıyorum ben bunları. Bunları sıkmadım mesela. Hemen üstüne bundan uyguladım. Yenisini aldım ve ertesi güne böyle ağrısını aldığını söyleyeyim size. 2-3 gün üst üste uygularsanız gerçekten söndürüyor onu. Üstüne rahatça makyaj yapabilir hale geliyorsunuz ve sivilce görünümünü bir şekilde gizleyebiliyorsunuz. Böyle aşırı tombikleşmesine falan engel oluyorsunuz. Ya da sıktınız diyelim, lekelerini tedavi etmeye yardımcı oluyor. Benim hep bahsediyorum yine son videolarımda. Şurada bir tane kocaman sivilcem çıkmıştı ve o leke yapmıştı. Bunu artık her gece sürüyorum ve kademe kademe o leke azaldı. Hala birebir yok olmadı çünkü çok derin bir sivilceydi ve ben sıkmıştım, yara yapmıştım oralarını. Kalıcı lekelere de çözüm bir ürün. O yüzden bir bakabilirsiniz buna. Revolution'ın olduğu için vegan ve cruelty free, o açıdan da gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Bu şöyle bir ürün arkadaşlar. İçinde gördüğünüz pembe şey bir kireç gibi bir ürün. Bir suyun içinde bu. Kendi sıvısının içinde çökelti oluşturuyor. Dipte oluşan çökeltiye kulak çubuğunu bandırıyorsunuz. Suyunu asla çalkalamıyorsunuz. Çökeltiye kulak çubuğunu bandırıp sivilcenizin üzerini kapatıyorsunuz. Aktive olmaya başlıyor. Ertesi güne yıkayabilirsiniz yüzünüzü. Gündüz uygulanmaması önemli. Salisilik asit olduğu için mutlaka gece uygulamanız gerekiyor. Akne ile savaşıyorsanız bu kesinlikle evinizde olması gereken bir ürün diye düşünüyorum. Ve bir kremden bahsetmek istiyorum. Bunu muhtemelen büyük boyunu da alacağım ve yazın kullanacağım. Çok sevdim çünkü. Yine bana hediye eşantiyon gelmiş ürünlerden. Sensibio'nun R kremi. AR diye okunuyor diye biliyorum. Bioderma'nın Sensibio serisinin diğer ürünlerinde olduğu gibi hassas ciltler için üretilmiş bir seri ve cilt kızarıklıklarınız, cilt hassasiyetiniz, kızarmaya bağlı cilt yangınlarınız varsa rahatlatan ürünlerden. Bunu dediğim gibi bir büyük boyunu alıp deneyeceğim. Bunu bitirdim. 2 haftaya yakın kullandım ben bunu. Sabah akşam kullanmadım. Sadece sabahları uyguladım. Ve bir göz kreminden bahsedeceğim. Elensilia markasının Elensilia CPP havyar içerikli göz bakım kremi. Şöyle bir ürün. Bunu da kesip Artık dibini sıyırarak bitirdim. Bunun genelde klasik versiyonunu çok fazla övüyorlar. Ben de ojem rujum rimelimden görüp almıştım bunu. Havyar içerikli ve aynı zamanda peptit içinde var. Yaşlanma belirtilerini azaltan, çizgilenme oluşumuna engel olan, yatıştırıcı, göz çevresini aydınlatıcı etkiye sahip olduğu söylenen bir göz çevresi bakım kremi. Bunun nemlendiriciliği ve yatıştırıcılığı çok güzel. Bunu sürmediğim zamanlarda gerçekten göz çevremde böyle kuruluğu hissetmeye başladım artık. Hani yaşa bağlı olarak yıllar ilerledikçe göz çevrem daha fazla gerilmeye başladı. Su kaybı falan daha fazla olmaya başladı o bölgede. Nemlendiriciliğini çok çok başarılı buldum ama böyle 3 ayı falan bitirdim. Göz çevresi koyuluğunu azaltmaya yönelik hiçbir etkisini görmediğim için, hiçbir aşama kaydetmediğim için bir daha almak istemedim açıkçası. Tedavi edici ürünleri belki 6 ay falan kullanmak gerekiyor ama 3 ayın sonunda birazcık hayal kırıklığı yaşayınca başka bir ürünle yoluma devam etme kararı aldım. Bakalım belki hani o da bittikten sonra tekrar buna dönebilirim. Çünkü bunun nemlendiriciliği ona göre çok daha başarılı. Hafif jel bir formu var bunun. Tam jel değil ama jelimsi bir krem. O açıdan güzeldi. Sadece dediğim gibi hani tam bir randıman aldığımı düşünmediğim için ikincisini gidip almadım bunun. Bunu bitirdim. The Body Shop'un Chamomile papatya özlü temizleyici butter'ını bitirdim. Bu yağ formlu temizleyicilerden. Bunun küçük versiyonunu almıştım. Çok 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 sevdim ama fiyatı biraz pahalı olduğu için bundan gidip ikinciyi almadım. Yine aynı serinin sıvı yağ formlu olan versiyonunu aldım. O böyle daha uzun süre gidecek bir ürün. O yüzden onu kullanmaya başladım. Ama bir daha alır mısın derseniz indirimde yakalarsam alırım. Çok çok başarılı bir temizleyici. Cildi asla rahatsız etmiyor. Kalıntı bırakmıyor. Kalıntıları zaten temizleme özelliği var. Tereyağı formlu bir temizleyici arıyorsanız bu bendeki küçük versiyonu. Bunun büyüğü de var. Geneli zaten çok pahalı tereyağı formlu ürünlerin ama indirimde bulursam bunu da alırım. Bir el kremi bitirdim. Hatta ikincisini de bunun bitirdim. Şimdi keseceğim. Dipte kalanlarını da kullanacağım. Bahsetmek istedim bu videoda. Öbürünü bulamadım. Bir tane çantamın içinde Yves Rocher'in lotuslu, lotus çiçeği içeren el kremi. Bir de Hindistan cevizlisi vardı bende. Bunlar çok güzel el kremleri. Tam çanta boyu ürünler. Nemlendiriciliği çok çok yeterli. Balm kıvamında değil, krem kıvamında olduğu için hani balmlara göre bir tık daha ömrü kısa diyebilirim ama benim günlükte elimi nemlendirmeyi en sevdiğim kremlerden. Kokuları çok güzel. Hani gün içinde böyle dışarıda bir yerde elimi yıkadıktan sonra hemen nemlendirdiğim ürünlerden mutlaka alırım. İki tane bitirdim. Bir tane deodorant bitirdim. Bunu da yine sizlerle bir videoda ilk kez tanışıp o zaman denemeye başlamıştım, kullanmıştım. Ancak şimdi bitti. Isana Med'in sprey formlu deodorantı. Normalde sprey formlu deodorantları ben artık kullanmayı bırakmıştım. Bunu sizlere işte alüminyumsuz deodorantları incelerken hani form olarak spreyleri sevenler için deneyimlemek adına almıştım. Ve bunu çok sevdim.
İnanılmaz kalıcı. Gerçekten hani alüminyum içermeyen birçok deodorantta aynı sorunu yaşıyoruz. Bana yeterli gelmiyor. Ben alüminyum içermeyen ürünlerde koku problemi yaşıyorum diyecek kişilerin bile çok severek kullanacağı bir ürün. Asla koltuk altını yakmıyor, rahatsız etmiyor. Birçok sprey formlu ürün, deodorant ve sprey formlu ürün benim koltuk altımda yanma yapıyor. Kıl köklerim biraz fazla açık sanıyorum. Yakıyor beni. O yüzden böyle sıvıya yakın, spreye yakın şeyleri ben koltuk altımda kullanmayı sevmiyorum. Ama bunu çok sevdim. Kalıcılığı güzel. Hatta şey yapıyorum açıkçası. Hem combo oluyor. Yine Isana Med'in, Isana Sensitive'in. Med'in değil, mum versiyonunu koltuk altıma sürüyorum önce. Üzerine bunu sürüyorum. Combo oluyor. Bu güzel de kokuyor hem. Koku yayıcılığı da güzel olduğu için. Isana'nın Med serisi çok çok güzel bu arada. Birçok ürünü çok güzel. Vücut kremi çok güzel. El kremi çok güzel. Deodorantları çok güzel. Eğer sprey formlu ve alüminyum içermeyen deodorantlardan arıyorsanız bakabileceğiniz bir ürün. Temizleyiciler, saç bakım ürünleri vesaire bitti. Şimdi birkaç parça makyaj malzemem var. Hızlıca onlardan da bahsedeyim. Bitişi bu aya denk gelen neler varmış elimde bir göz atalım. NYX'in HD Finishing Powder pudralarından bitirdim. Bu benim elimdeki kırılmıştı, toparladım. Sonra kırık bir şekilde kullanmaya devam ettim. Şöyle bakın, dibinde şu kadar falan kaldı. Çok güzel bir sabitleyici pudra. Transparan bir pudra arıyorsanız bence macera aramaya gerek yok. Bunlar çok çok başarılılar. Kurutmadan makyajı çok çok güzel sabitliyor. Bir daha alır mısın derseniz kesinlikle alacağım ürünlerden. Bir tane yine NYX'in primer'ını bitirdim. Çekmecenin derinliklerinde kalmıştı. Toparlarken fark edip bunu hemen bitirdim. Galiba artık satışı yok. Sevdiğim bazlardan da özellikle yaz aylarında makyajdan önce hem cildimi rahatlatmak, böyle bir ferahlatıcı, makyajı çok güzel tutan bazlardandı. Ama artık bunun üretimi yok diye biliyorum. Bir tane concealer bitirdim. Bunu hatta kutusunu kullanırım diye yıkamıştım. İki videomda bahsettim bundan size. Skin Food'un Salmon Dark Circle Concealer'ı. Yine ojem rujum rimelimin sağladığı farkındalık için ona teşekkür ediyorum. Benimki de meğersem bozulmuş. O bahsetmişti ilk. Bunlar çok hızlı bozulan ürünler arkadaşlar. İçinde somon yağı olduğu için muhtemelen hızlı bir şekilde bozuluyorlar ve hızlı bir şekilde tüketmeniz gereken bir ürün olduğunu düşünüyorum. Çok çok güzel. Bende şu an açık renk olanı var. Bu 02 numarasıydı. Cildi gerçekten kendi cildinizmiş gibi gösteren, asla gözünüzde concealer varmış gibi hissettirmeyen, sağlıklı bir görünüme kavuşmanıza yardımcı olan çok çok güzel bir concealer. Ama bu concealer'ı elinizde başka concealer varsa almayın derim. Yani bunu alıp sadece bunu kullanarak yolculuğunuza devam edin ki hızlı bir şekilde bitsin. Çünkü elinizde başka alternatifler olduğunda Ömrü daha uzuyor çekmecede. O yüzden bozulmasına sebebiyet verebilirsiniz. Hızlı bir şekilde kullanacaksanız alınabilir. İki tane kaş sabitleyici bitirdim. Bunları ben çok hızlı bitiriyorum. Çünkü hem kaşlarım çok inatçı, kat kat sürüyorum. Hem de saçlarımda da kullanıyorum arkadaşlar. Bir tanesi Revolution'ın alt markalarından Relove markasının çift taraflı bir kaş maskarasını almıştım. Bir tarafı kaş, bir tarafı kirpik için diyor. Ben iki tarafını da hem kaşımda hem saçımda uyguladım. Bunlar güzel ama çok hızlı bitti. Yani küçük bir ambalajı var. Bilerek almanızda fayda var ama iki tarafını da kaşta uygulayabildiğiniz için normal bir kaş maskarası boyutuna ulaşmış gibi oluyor ama hızlı pislendi ve hızlı bitti. Bundan bir daha almayacağım. En sevdiğim kaş sabitleyici NYX'in The Brow Glue'su. Ne jel formda ne sabun formda. İkisinin arasında çok güzel bir ürün. Bu da böyle çok kirlendi. Hani sıksam biraz daha çıkacak ama kirlendi artık. O yüzden kullanmıyorum. Sakız kıvamlı şöyle bir ürün. Bunu artık göndereceğim. Çok güzel sabitliyor. İnatçı kaşlarınız varsa, mesela benim bu kaşım daha inatçı, şuralarım aşağı düşüyor. Yukarıda tutmak için sabun ya da jöle formlu ürünleri kullanmam gerekiyor. Jeller çok fazla yukarıda tutmuyor ama bu muhteşem sabitliyor ve böyle arşa baktırıyor kaşlarınızı. Ve son olarak da bir lip balm bitirdim. Watsons'ın Magic Lip Balm'ı. Sürdüğünüz zaman böyle renk yokmuş gibi dudağınızda durdukça pembeleşen bir ürünü. Dibini sıyırdım bunun da. Bunu da çok çok önceden almıştım. Hızlı hızlı kullandım bitirmek için, böyle bozulmasın diye. Anlık hani dudağımı renklendireyim, böyle sağlıklı bir görüntü vereyim istiyorsanız kullanılabilir. Uygun fiyatlı bir lip balm. Bunu da önerebilirim. Evet, ürünlerim bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Umarım arasında böyle merak ettiğiniz ürünler vardır ve sorularınıza cevap alabilmişimdir. Başta da söylediğim gibi bu videolarıma olan ilginiz için çok çok teşekkür ediyorum. Ben favoriler, bitenler videolarını hem çekmeyi hem izlemeyi çok çok seviyorum. Umarım sizler de keyifle izliyorsunuzdur. Videomu beğendiyseniz beğen işaretine basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve ben video yüklediğimde bildirim alabilmeniz için zil işaretine basmayı lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan da takip ederseniz çok çok mutlu olurum ve çok da teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.